Eski kanal ne oldu? Ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Yani Google da bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Google biliyor da bilmiyor. Yani eski kanal silinmedi. Eski kanalın bütün videoları var. Angola'dan, Angola'dan değil. Zamba, böyle abidik kubidik üç tane ülkede açık o videolar. Onu oradan V P N'e bağlanırsanız izleyebiliyorsunuz. Sıkıntı orada internet yok o ülkelerde. <laughs> Ya öyle bir banlandı ki böyle abi, ya banlanmadı da yani neden olduğunu bilmiyorum. Yani Google'a da ulaşmak biliyorsunuz imkansız olduğundan bir ara bir ay falan uğraştım. Ondan sonra da ama dedim, koydum götüne gitti yani. Yapacak bir şey yok yani, Google'ın problemi. Evet, ya anlamadım, yapabilecek bir şey de yok. Çok denedik yani, bir buçuk ay, bir ay, bir buçuk ay falan denedik ama olmadı yani. Garip Minecraft eğitimi, Optimal Java, Çaycı Hüseyin, Aykut Elmas, Hades, Arkası Öden, Şahs Mefe, Keloğlan, Geçifti daha fazla. <laughs> Bu ne abi? Bu ne? Bu nasıl bir şey? Scraft ama çok iyi yani. Enderman'da çok iyi gitmiş. Çok iyi, çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Kesinlikle on üzerinden on. Ah be kral. Yüzü be. <laughs> Çünkü tam bu durum oluyor. Hayatımda kesinlikle denk geldiğim şeyler böyle. Şeydir. Sa- sabahlamışsındır. Annen kalkmıştır. Sen böyle mutfaktan bir şey alıp yatmaya gidiyorsundur. Monka. Aha. Gel lan buraya. Ya ben bunu gördüm bu herifi geçen. Bu hangisi? Yeni versiyonu. Bu eski versiyonu. Bu Zed'in evindeki. Galiba. Ha bu yeni. Evet bu farklı. Bu herif birçok Los Angeles'taki evlere yapıyormuş bunu. Evet evet ben geçen gün başka bir evdekini gördüm. Bir tane bankacının evine banka falan yapmış böyle Lego'dan. Bu Zed'in evindeki. Aynen bu Zed'in evindeki. Peki bu herif kolonları mı Legoluyor? Lego kolonları mı deliyor? Deprem oluyor. Los Angeles'ta da.
All right. The answer to the ultimate question of life, the universe, and everything
Fatih çok teşekkür beşinci ay için bu arada canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin.
is.
Abi. Söylemeyin. Çaktırmayın. <clears throat> Çaktırmayın. Şşş. Cevap vermeyin. Sil sil. Cevapları sil. Cevapları sil. Cevapları sil buna.
Çok, o kadar belliydi ki ama. O kadar belliydi ki bu uçan kafa atacağı. Bak burada kilitlendi. Direkt target acquired şu noktada. Evet evet burada direkt şey yani bu gittin geç, geçmiş olsun yani. <laughs> Çok da güzel zıplıyor şerefsiz. Niye böyle yapıyor? Çünkü kediler abi. Türk yapımı hayatta kalmanın Minecraft'tır. Minecraft'er, özür dilerim.
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O fıtı fıtı karamela sepeti
<laughs> Toplamda iki script mi var? Bana böyle geliyor.
terazi lastik cim lastik. Domadı kırmızı mum dedemin sakalına kondurdu.
Ağaç düşmüyor. <laughs> Ağaç düşsün diye itiyor. Bak ağacın kırıldığını anladı. Düşmedi. İttiriyor.
Domadı kırmızı mum dedemin sakalına kondurdu.
Lan düş. Of, çok iyi. on üzerinden on. Perfect Game. Türk oyunu destekleyelim hemen. Doğru. Doğru. Kesinlikle. Geçen Stack Overflow çıkmıştı. Mesai bitirdim. Haklıyım. Hala doğruyum. Baktım Stack Overflow error vermişti. Bugün de bu kadar abi dedim. That's all folks. Tın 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 diye kapattım. Direkt baş başa benzer bir şey var mı? <laughs> Ben bu arada şeyi çok seviyorum. Bu, bu, bu meme template bence on üzerinden on. Free award vereydim. Ay evet, o daha da iyi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu daha çok işe yarıyor. Yani siz uçamadınız daha gerçi ama evet, doğrusu bu. Ben sizi sevdiğimden atıyorum yere. Sevmesem böyle yaparım. Şimdi mesela kutup ayısı böyle koruyor. Sonra Coca-Cola veriyorlar. Çocuğuna vermiyor. Öyle düşünün. Hala anne yüklüyor. Siz Coca-Cola da alabilirsiniz. Ya. Allah, Loki en sonunda Splinter Cell oyunu kendini çıkartıyor. Game Pass'e geliyoruz. Neler? Abi hepiniz left izliyorsunuz. Özür dilerim. Bu arada o yayın sırasında sırayla bak şöyle. Birisi left yazıyor. Uçak çakılıyor. Ondan sonra diyor ki tamam iyi güldüm doğru yapalım. Ondan sonra birisi left yazana kıl olduğu için kendi left yazıyor. Böyle sırayla hepiniz birbirinizi sikiyorsunuz. Osmanlı çemberi. Oo ne güzel olmuşum. Vallahi bak. Verdim, award verdim. Ne var? O fot bu fotoğraf nereden? Benim saçım açık nerede? Ha, büyük ihtimalle videoda. Tamam. Açmışımdır birkaç saniye saçımı. Ah be, en iyi abone.
Annonce. Scène un, take dix. Et action!
<laughs> Ah be kral. Tam bu. It's hard to be a Turco. Yani burada yanlış bir cümle göremiyorum. <clears throat> Hiçbir şey yalan değil buradaki. Yine her şeyi dost dost doğru yazmışım. Bizde yalan yok arkadaşlar. Haklı. yüz. Bizde yalan olmaz. Allah'ım banlanacağız. <laughs> Bu ne? Bu ne? Ne? Çok çok güzel olmuş. Aa, Loki de oturmuş. Oo. Banlanacağız, banlanacağız. Artık koyamıyoruz. Kıymetli. <clears throat> Doğru. Doğru, artık bu yüzden speedrun yapmıyorum. Allah ne oldu? Oha beat'e bak. Ne oldu lan? The fuck, ne oluyor? Bu ne? Davebi Sas Amugus camisi çok güzel bir cami. İmam namaz kıldık. Allah kabul eder inşallah. Let's go. <laughs> Kim yaptı lan bunu? <laughs> Loki çok tatlı. Tabii summer, hot summer body'mi hazırlıyorum. Yaklaşık bir yıl geç kalacağım ama önemli olan işte dedim, speedrun yapmıyorum. Acele işe şeytan karışır. Birleşelim biz. Birlikte güçlüyüz çünkü. Arkadaşlar yapmayın. Bu postu bu, bu yani şöyle söyleyeyim, hani yüzde yüz şansı yüzde sıfır şans ya, bu postu birisi görse yüzde eksiye düşersiniz. Bu ne? Yıl kaç oğlum? <laughs> Doğru. Doğru. Jeff Bezos şu an tir tir titriyor. Bu acaba bu haberi ne zaman yaptılar? Bir gün son bir ay şey yoktu. Euro, Euro üç altı mı? Çok korkmuşlar, ondan öyle oldu işte. Bu kadar korkutmasaydık keşke. Çok korkutmuşuz. Adamlar da bir sıçradı. Biz korkutunca tabii ha diye bir sıçradı. Ona kadar gittiler herifler. Çok korkutmamak lazımdı. Ah be. Bir de aynen F birde Ferrari tutanlar da bir de buradan gelsin. Hem F birde Ferrari'yi tutuyorum, hem Fenerbahçeliyim, hem videonun chatinden abone oluyorum. Bu. Bu da Ferrari'ciler. Geldi. Ferrari'ciler de geliyor. Geldi. <clears throat> Kaşınıyorsunuz. dört saat bile yaparım. Bakın kaşınıyorsunuz. Ben geçen üç saat klavye videosu izledim. Daha fazla bile yaparım. Büyük oyunu görmüş. Hasiktir, fark edildik. <laughs> Bu çok güzel video.
Crafting.
<laughs> Çok güzel ya. Le baguette. Abi müthiş bir şey bu ya. Uf. Lego daha iyi abi. Yani şöyle bir şey var. Şimdi iç, yani sigara içmek hem cebe zarar hem akciğere zarar. Lego cebe zarar sadece. Big Brain. Bu ne mousepad? <laughs> Böyle mousepad'ler yapabiliyorsun bu arada AliExpress'ten. Fotoğrafını gönderiyorsun. Tükürükle basıyorlar, gönderiyorlar on dolara. Doğru. Aynen. Basıyorsun. Dutchman gurbetçiler. Bunu, bunu biliyorum. Buna bakacaktım. O yüzden direkt U R L'i hatırladım. Peki. Şunu düşündünüz mü? Ya aylık kodlama stream'i bu yayınsa ben bu yayını koddan veriyorsam. Yürü be Loki. Bas be. O Loki değil bu arada. İskonya. Doğru. Neyse, subreddit bakımımıza da baktık. Haftaya kadar subreddit'te yine bol bol içerik bekliyorum. İnternetten çaldığınız içerikleri Türkçeleştirmenizi bekliyorum.
箱庭の星たちを探し見つめてる。透き通る月だけが踊る闇の中。